Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde birinci ünitemiz olan mevsimler ve iklim ünitesini işleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Dünyanın kuzey ve güney kutup noktalarından geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Yani dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle günlük hareket meydana gelir. Ve bu günlük hareketi sonucunda gece ve gündüz oluşur. Gece ve gündüz ard arda yaşanır. Şimdi bakalım. Dünyanın, bunu farz edelim ki güneş olsun. Dünyanın güneşe bakan yüzünde gündüz meydana gelirken arkasında kalan yüzünde ise gece meydana gelmektedir. Gündüzlerin gecelerden daha sıcak olmasına nedeni bu günlük hareketi sonucunda meydana gelmektedir. Günlük hareket sonucunda günlük sıcaklık farkları da oluşur. Dünya günlük hareketini gerçekleştirirken aynı zamanda güneşin etrafında elips şeklinde yörüngede dolanarak yıllık hareketini meydana getirir. Bu yıllık hareketini üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Baktığımız zaman dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparak, altını çiziyorum. Dönme ve dolanma hareketleri birbirinden farklı hareketlerdir. Dünya kendi ekseni etrafında dönmesiyle günlük hareket oluşurken dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapmasıyla yıllık hareket meydana gelir. Ve bu yıllık hareket üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. Dünyanın güneş etrafında dolanım hareketi yapmasıyla mevsimler de oluşur. Dünya güneş etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolanarak. Peki yörünge nedir? Yörünge gök cisimlerinin başka bir gök cismi çevresinde dolanırken izlediği yola denir. Yörüngenin oluşturduğu düzleme ise yörünge düzlemi veya dolanma düzlemi denilmektedir. Dünyayı kuzey ve güney yarımküre olarak ikiye ayıran zahiri, sanal, hayali çizgiye ekvator denir. Bu çizgiyi oluşturan düzleme ise ekvator düzlemi denir. Ekvator çizgisi dolanma çizgisine çakışık değildir.
Ekvator çizgisi dolanma çizgisine çakışık değildir. Dünya dolanma düzleminde biraz eğik bir şekilde yol almaktadır. Ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma ekseni arasında ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma düzlemi arasında yaklaşık yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı vardır. Bu açı dünyanın kutup noktalarının birleşmesini dönme ekseninde yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı ile eğik durmasına neden olmaktadır. Bu duruma ise eksen eğikliği denir. Eksen eğikliği neymiş? Ekvator düzlemi ile dolanma düzlemi arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açıya eksen eğikliği diyoruz. Peki bu eksen eğikliğinin sonuçları nedir? Eksen eğikliği sonucunda güneş ışınlarının yıl içerisinde yeryüzüne düşme açılarında farklılıklar yaşanır. Şimdi Ramazanlarda, iftar vakitlerinde, namaz saatlerinde fark etmişsinizdir. Her zaman aynı saatte ezan okumaz. Bu ezanın aynı saatte okumamasının nedeni geceler ile gündüz sürelerinin arasındaki farklılıklardan oluşmakta. Sıcaklık farkları değişmekte. Sıcaklık farkları değişiyorsa, şimdi şöyle bir bakalım. Sabah saat sekizdeki aldığımız ısı enerjisiyle gündüz saat on iki, bir, iki arasındaki ısı enerjisi birbirine eşit midir? Kesinlikle eşit değildir. Sabah aldığımız ısı enerjisi, öğle vakitlerinde aldığımız ener-, ısı enerjisi birbirine eşit değildir. Bunun nedeni yine eksen eğikliği. Birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinde değişiklikler yaşanıyor. Gölge boyları değişiyor. Baktığımız zaman bizim öğlen, öğle vakti saat on ikideki gölge boyumuzla öğleden sonra beşte gölge boyumuz birbirine eşit değildir. Bu da eksen eğikliğinden kaynaklanır. Güneşin doğuş ve batış saatleri değişir. Güneş her zaman aynı saatte doğmuyor, her zaman da aynı saatte batmıyor. Bunun da nedeni eksen eğikliğine bağlıdır. Mevsimin oluşmasının sebebi dünyanın güneş etrafında dolanımıdır. Aynı zamanda mevsimlerin oluşmasının bir nedeni eksen eğikliği. Eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanımı da mevsimleri oluşturmaktadır. Gece gündüz süreleri arasında farklılıklar oluşuyor dedik ya. Bu farklılıklar ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz sürelerinde farklılıkların artmasına neden olmakta. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açılarında farklılıklar görülmektedir dedik. Bu farklılıklar mevsimleri oluşturur.
Yeryüzüne düşen açıların dik veya dike yakın açı olması durumunda ışınların düştüğü yarım kürede daha fazla ısı enerjisi aktarıldığı için sıcaklık artışına neden olur. Eğik açıyla düştüğü yarım kürede aktarılan ısı enerjisi daha az olduğundan sıcaklık da düşük olur. Bunu bir deneyle kanıtlayacak olursak, telefonunuzun fenerini ya da bir el fenerini masaya dik olacak şekilde açtığınızda, şekilde de görüldüğü gibi fener dik olarak tutulduğunda daha dar alan aydınlanır, daha dar bir alan aydınlanır ve o bölge daha çok ısınır. Daha çok ısınır. Eğik olarak tuttuğumuzda, eğik açıyla tuttuğumuzda ısı enerjisi daha az aktarıldığından sıcaklık da daha az olur. O bölge daha az ısınmaktadır. Dünyanın güneş etrafında dolanımı ve eksen eğikliği sonucunda yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül tarihlerinde mevsim geçişleri olur. Şeklimize baktığımız zaman güneş ortada. Dünya ise yirmi bir Aralık'ta bu konumdayken kuzey yarımküre olarak bakıyoruz. Kuzey yarımkürede kış gerçekleşirken güney yarımkürede yaz mevsimi gerçekleşiyor. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsimi gerçekleşirken güney yarımkürede kış mevsimi gerçekleşiyor. Şimdi bu durumda baktığımız zaman o zaman şöyle bir çizik atalım. yirmi bir Haziran'da hangi yarımkürede yaz mevsimi gerçekleşiyordu? Kuzey yarımkürede. Güneş ışınları dik olarak gelmişse o zaman buraya kuzey yarımküre, güneşin arkasında kalan yarımküre ise güney yarımküre diyebilirim. Aynı şekilde yirmi bir Aralık'a bakalım. Yine ekvator çizgisini çizdiğimizde güneşin dik olarak geldiği yerde kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken diğer yarımkürede, yani bulunduğumuz yarımküre kuzey yarımkürede kış mevsimi gerçekleşir. yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerinde kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi gerçekleşirken güney yarımkürede ilkbahar mevsimi gerçekleşir. yirmi bir Mart tarihinde bulunduğumuz yarımkürede kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi gerçekleşirken güney yarımkürede sonbahar mevsimi gerçekleşir.
Şimdi yirmi bir Haziran tarihinin önemine bakalım. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcı ve en uzun gündüz yaşanır. Şimdi yirmi bir Haziran'ı şöyle düşünelim. Ezberlemekten ziyade yirmi bir Haziran'a baktığımız zaman Haziran ayı yaz mevsimidir. Ve Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcı en uzun gündüz yaşanmakta. Güney Yarımküre'de bunun tam tersi. Güney Yarımküre'de kış mevsiminin başlangıcı ve en uzun gece yaşanmakta. Güneş ışınları yengeç dönencesine, yani kuzey yarımkürenin bulunduğu dönenceye dik olarak gelir. Dik olarak geldiğinden dolayı yaz mevsimi kuzey yarımkürede yaşanır. Oğlak dönencesine eğik bir açıyla gelir. Oğlak dönencesine eğik açıyla geldiğinden dolayı güney yarımkürede kış mevsiminin başlangıcı. Güney yarımküre en uzun geceyi yaşarken kuzey yarımküre en uzun gündüzü yaşamaktadır. yirmi bir Aralık tarihi. yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelir. Oğlak dönencesi güney yarımküredeydi. Güney yarımküre dik olarak geliyorsa o zaman güney yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcı. Yaz mevsimi başladığına göre en uzun gündüz güney yarımkürede yaşanır. Güney yarımküre yaz mevsimi yaşıyor ve en uzun gündüzse bunun tam tersi olarak kuzey yarımkürede yaşanmalıdır. O zaman kuzey yarımkürede kış mevsimi başlangıcı ve en uzun gece yaşanır. yirmi bir Mart tarihinde ise güneş ışınları ekvatora dik olarak gelir. Ekvatora dik olarak geliyorsa bütün dünyada ister kuzey yarımküre, ister güney yarımküre, ister ekvatorda yaşayan insanlar, ister kutuplarda yaşayan insanlar olsun, bütün dünyada gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede ise sonbahar yaşanmaktadır. Gelelim yirmi üç Eylül tarihine. yirmi üç Eylül tarihinde güneş ışınları ekvatora dik olarak gelir. Bütün dünyada gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. yirmi bir Mart'ta da gece ve gündüz süreleri birbirine eşitti. yirmi üç Eylül'de de gece ve gündüz süreleri birbirine eşit. yirmi bir Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanırken yirmi üç Eylül'de Kuzey Yarımküre'de sonbahar, Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gece ve gündüz süreleri bütün dünyada birbirine eşittir.
Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran tarihi yaz mevsiminin başlangıcını ifade ediyorken yirmi bir Aralık ise kış mevsiminin başlangıcını ifade eder. Şimdi bunu ezberlemeden önce şöyle düşüneceğiz. Haziran ayında bizim ülkemizde hangi mevsim yaşanır? Yaz mevsimi. Peki Haziran bizim için en önemli tarih hangisi? yirmi bir Haziran. O zaman yirmi bir Haziran'da yaz mevsiminin başlangıcı diyeceğiz. Aralık ayında bizim ülkemiz yani Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim yaşanır? Kış mevsimi. Aralık'ta önemli tarihim hangisiydi? yirmi bir Aralık. O zaman yirmi bir Aralık tarihinde kış mevsimi yaşanır diyeceğiz. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran tarihi yaz mevsiminin başlangıcı olarak kabul ediyorsak kuzeyde yirmi bir Haziran yaz mevsimi. Eğer kuzeyde yaz yaşanıyorsa güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanır. Yani kuzeyde ne yaşanıyorsa güneyde bunun tam tersi yaşanmak zorunda. yirmi bir Aralık kuzey yarımküre için kış mevsiminin başlangıcı olarak kabul ediliyorsa güney yarımküre için yaz mevsiminin başlangıcı olarak kabul edilecek. Eksen eğikliğinin sonucunda önemli tarihler yaşanmaktaydı. Bu önemli tarihleri de işlediğimize göre eksen eğikliğinin sonuçlarına kadar burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde hava olayları, mevsimler, iklimler konusunu işleyip bu ünitemizi bitireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız, anlatamadığımız yerleri yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.